oluyor burada? Aaaa! Oo! Şimdi efsanevi yemek zamanı. İnekler hakkında ne biliyorsun ha dostum? Bok. Küçük bokçuk. Kahvaltıda. Bok. Pastırma. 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 Asterma Asterma <Sessizlik> Ve şimdi bekleyeceğiz. <Sessizlik> A problem o? Cidden beni burada tutacak mısınız? Aslına bakarsan sana iki blok aşağıdayken zarar veremezsin. Yani evet. Ah, özür diledim. Pekala şurayı biraz aydınlatalım. İyi geceler Creeper. İyi geceler efendim. Creeper bana Steve de. Tamam. İyi geceler efendi Steve. Ee, bu da olur herhalde. Creeper sessiz ol. Ben hiçbir şey demedim. Sadece bu çok güzel pürüzsüz toprağı inceliyordum. Çok güzel. O zaman ses dışarıdan geliyor. Bu ne lan? Emin değilim. Ne oluyor lan? What <laughs> Git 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 git. Eee nereye gitti? Bence bizden saklanıyor. Bekle, bir fikrim var. <laughs> oh, gün güneş çıkıyor. Ateş yakıyor. Aa aa aa. Belki de sonunda beynini kaybetmiş olması mümkün olabilir mi? Kutsal Meryem ateş yakıyor! İşe yaramıyor, işe yaramıyor! Lanet olsun sana şeytan! Ateşin tanrısı! Ne? Efendim, buradayım. Efendim, galiba beni duyamadı. Geliyorum efendim. Ha. Yo hayır, sakın yaklaşma. Uzak dur benden Creeper. Ama arkadaşı sanmıştım. Ben çok üzgünüm efendim. Yo, kal orada. Kötü başka bir şey değilsin. Ama arkadaşım sizsiniz. Eğer sizi de kaybedecek olursam ben ben ne yaparım bilemiyorum efendim. Şimdi gidip elmasları kime veririm? Sen az önce elmas mı dedin? Evet. Ama siz arkadaş olmak istemiyorsunuz. Sanırım sana bir şans daha verebilirim. Vallahi zaman anlayacaksınız efendim? Ben, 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 ben. Vay, vay, vay. İşte şimdi sıçtık. Va, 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 va. Çok özgünüm efendim. What the fuck? Hiç şaşırmadım. Benim hatam. Ama yine de size bir hediyem var. Oo süper. Sağ ol. Ama sen nereden buldun bunu? Al. Bunun önemi yok. Böylece kahramanlarımız cesaretle elma savaşlarına devam ettiler. Ama onların haberi olmadan ülkelerin içinden gizemli bir şey onları izliyordu. Mı? Ne? Yolu bilen sensin. <laughs> Biliyorum. Sadece çok sıkıldım yürümekten. Wow. Ne oluyor? Bilmiyorum. Bu değilim. Vay. Bir güncelleme gelmiş. Efendim. Ben korkuyorum. dostum. Bana yardım eder misin? Ah, ne bu kala bir şey? A, efendim? Ne? Dikkat et. Sağol. Ee, yine haber var mı? Biz de elmas arıyorduk. Creeper. E, demek istediğim biz şey arıyorduk. Elon Musk. Elon Musk. Elon Musk bir şeymiş. Yalan söylüyor seni gerizekalı. Oh Güneş ya! Hey Creeper. sana sormak istediğim bir şey var. Evet efendim. Sen benimle en iyi arkadaş olmak istedin mi? yerde ne buldum? Oo, oh, o bir eaves. Elmasları bulacağımız yer orası olmalı. Şu anda biz büyük FO ağacının orada olmalıyız. Oh, bebek bir slime. Aman tanrım, çok tatlı. Aa, ah, creeper. O oh, kim ya? Onun adı Charles. Ona bir çapka verdim. O oh, değil. Oh! Ne oluyor lan? Boş ver, zaten röte bakmıştım. Haritayı aldım abi. <laughs> evet. Her şey birer işliyor. Yutur, yut, yut, Hey creeper. Eee, sana sormak istediğim bir şey var. Evet, efendim? Sen benimle en iyi arkadaş olmak mi? What does a jar say? Ah, şu elmaslar daha ne kadar uzakta? Ha? Hey Creeper Park, bu ortadaki köy. Hey, merhaba. Efendim? Bum bum adam arkanda. Ha, kaçın, koşun, hayatınızı kurtarın. Kim? Creeper mı? Ha? Bunun için endişelenme. Onu eğittim. Şunu izle. Creeper, otur. Peki efendim. Şimdi otur. Tamam. Ayağa <laughs> Otur. Ayağa Otur. Ayağa Otur. Ayağa Otur. Aa dostum bunu tüm yapabilirim. Neden söylemedin? Benim de bir evcil hayvanım var. Tony! Yo hayır hayır bir daha almaz. Üzgünüm. kendimi tanıtmadım. Adım Neil ve bu dostum ona da Tony. Tony, merhaba de. Oh. Ben, ben Steve. Ve bu da... Bu da Creeper. Ve bu da Charles. Ona küçük bir bıyık verdim. O çok yakışıklı. Evet görüyorum. Hadi savaşalım. Savaş mı? Bırak! <laughs> Creeper, dikkat et! <gülüyor> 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 tamam, şimdi saldır!

Evet efendim. Sen hiç benimle en iyi arkadaş anlaşılan berabere kaldık. Artık eve girelim. Hava kararmaya başladı. İşte bu yüzden Ender Vadisi'ne geldik. Ne yol? Bu konuda emin misin? Demek istediğim bu senin tek yatağın. Lütfen, rahatına bak. Ben kabak tarlasında kalırım. Geceleri çok sessiz oluyor da. Efendim bu gece yine mi delikte uyuyacağım? Oh, hi Creeper. Dışarısı anda güvenli. Yuhiii! <laughs> <laughs> Sizi kim anlattı bu işinde içine ettiniz? Sizi Ender Dragon'a yiyemedim. Yeterince açık mı? Evet efendim. Evet, Bunlara bu tip yakışıyor abi. Bu fotoğrafı hipstagramıma yükleyeceğim. <laughs> Onları da emin ol. olduğundan emin değilim. Tam bir ezikler. Onları bizim dünyamızda takip et. Oh, tamam. Ya Oh, selam abi. İzlediğin için teşekkür ederim. Bu animasyon Sam Green tarafından oluşturdu. Yani beni o çizdi ve orijinal videoya tam olarak şuradan ulaşabilirsiniz. Ama boş verin onu. Hem İngilizceyi ne yapacaksınız ki zaten? Güle güle. Barış. I bet for Johnny. It has the higher clash. Çocuklar. Oh, selam çocuklar o selam pıvıdık şeker sus seni g zekalı onun ismi creeper zombi tavuğunu çok sevdim ama bir zombinin binmesi için biraz küçük değil mi <gülüyor> tavuk <gülüyor> ya bu kadar yeter İnsan nerede? Efendi o. Oh, Steve şu anda içeride. Uyuyor. Eee, bu şeyler nasıl açılıyordu? Hmm. Bilmiyorum. Sabah kadar buradayız o zaman. Zombi, kasklar, pijama partisi. Yanlış çizgi Yanlış oyun biraz yaklaştın. Şu kasklar gerçekten işe yarıyor mu dersin? Hmm. ben hiç iyi hissetmiyorum. O, oh, bu sefer yapamayacaksın pofuduk şeker. İyi denemeydi Creeper. Cidden. Yani buna inanacak kadar aptallara mı benziyoruz? Şimdi mi? Şimdi. Efendi size çok kızdı beyler. Hatta bana şöyle bir mesaj attı. Eğer dediğimi yapmazlarsa taşakları duvarımda olur. Adam deliriyor kanka. Peki ya yüzlerimize patlarsa ne olacak? Patlama nerede kanka? Yuh, çok iyi fikirdi Charles. İşte bu gözlüğü al. Ve bir de muz. <laughs> Havalı. Selam kanka. Bunun için üzgünüm. Efendinin emirleri. Güzel şak bu arada. Charles? Charles? bu yanına kalmayacak Hero Hiro Brian de kim? <laughs> bum bum adam. What the fuck? O sırada iki animatör ve onların yoldaşları bir gece pikniğinde eğleniyorlardı. sana patlayacağını söylemiştim. Oo, selam kanka. Selam Charles. Efendi onu sığınağına geri istiyor. Yani marş marş. Sence de Charles biraz büyümemiş mi? Evet o şişmanlamış. Aa, zombi. Ne? Aa, yok bir şey. Dostum hiçbir şey göremiyor. Lan. Ah. Ah. Seni o. Efendisi. Sonunda buluştuk. Ah. Ee, merhaba. Onları asla kullanamayacaksın. Neden bahsediyorsun sen? Elmaslar değil, hepsi bir yalan. Sana inanmam için bir sebep söyle. <laughs> buna gerek yok. İlerleyen zamanlarda kendin <laughs> görüleceksin. E, bu kadar yeter! <laughs> Yakında görüşeceğiz, Efendim. <değil> <laughs> sadece bir rüyaymış. Ha? Ha, ben bunu alacağım. Ve bunu. Ve buna da ihtiyacım olacak. Ve bunu. Ve bunun da sanırım bende durması gerek. Efendim. Charles'ı aldılar. Kim? Neil mi? Aa, başından beri o adamın bir şeyler sakladığını biliyordum. Aa, demek istediğim... Ben sadece Charles'la oynuyordum ve o sırada zombi bir kemik adam geldi. Sonra insanın nerede olduğunu sordular ve kemik adam benim yüzümün bovuduk şeker değil. Creeper olduğunu söyledi ve bir tavuk öldü. Ben de onları kaçırmak için patlamış gibi yaptım ve kaçtılar. Sonra Ender kanka geldi ve efendisinin emirlerine uyuması gerektiğini söyledikten sonra Charles'ı aldı. Ve bizim onu kurtarmamız gerek. Görüyorum. Yani peki yıl nerede? Eee Aslına bakarsan onu havaya çördüm. İyi miden canlanacağını sanmıyorum. Ha, bence de. Tiny? Hey dostum. Creeper Neil konusunda çok üzgün. Çok üzgünüm Tiny. Bunu istemedim. Seni neyin mutlu edeceğini biliyorum. Zorlu maceralarımızda bize eşlik etmeye ne dersin? Tamam. Hadi yapalım şu işi. Efendim? Ben bugün biraz gazlıyım. <laughs> Ve ondan sonra kahramanlarımız maceralarına ilk günkü heyecanıyla devam ettiler. Steve, Creeper ve yeni yoldaşları Jaini. Artık hep birlikte elmasların peşindeler. Dünyadaki en değerli şeyleri bulmak onların elinde. Peki ilerideki maceralarında ne olacak? Gelin ve ilerideki maceralarında ne olacağını siz bulun.